Her yer İstanbul, her yer direniş.
İmamoğlu ve arkadaşları olduğunu sanıyorsunuz. Çok aldanıyorsunuz. Siz hala konunun belediye başkanları olduğunu zannediyorsunuz. Çok yanılıyorsunuz. Siz hala konunun Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu zannediyorsunuz. Çok yanılıyorsunuz, çok. Bakın milyonları görüyor musunuz? Türkiye'nin dört bir yanında sokağa akan binleri, on binleri, milyonları görüyor musunuz? İşçiler ayakta duvar olmuşlar. Öğrenciler kale olmuşlar. Vatandaşlar yıkılmaz bent olmuşlar, akmışlar.
Kalabilmek için en akıl dışı, en hukuk dışı, en adaletsiz olanı yapmak konusunda kendilerine sınır tanımıyorlar. Tek bir kişinin iktidarı ve bir avuç ayrıcalıklı kesimin zenginleşmesi için her türlü, her türlü hakkımız ortadan kaldırılmaktadır. Şaşırmayın. Yarın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan bile çıkartılabilirsiniz. Onun için biz bu vatana, bu ülkeye hizmet etmek için sokaklarda olacağız. Sokaklarda olacağız.